Merhaba yengeçler. Yengeç burçları ve tarihleri açısından yirmi üç Haziran ile yirmi iki Temmuz tarihleri arasında dünyaya gelen Yengeç burcuna sahip kişiler merhametli, iyi niyetli ve yumuşak başlı özellikleriyle dikkat çekiyor. Oldukça sabırlı ve koruyucu özelliği bulunan Yengeç burcundan bir tanıdığa sahip olmak gerçekten dünyanın en güzel hediyelerinden biri sayılabilir. Duyguları çok hızlı değişen bir burç olmasına rağmen hayatlarında yer edinen kişilere karşı hep iyi yaklaşımlar sergilerler. Tek olumsuz özellik olarak aşırı dikkatsiz olmalarını söyleyebiliriz. Fiziksel açıdan genellikle orta boylu ve beyaz tenli olan yengeçler ilerleyen günlerde beslenmelerine dikkat etmek zorunda kalabilirler. Genellikle Oğlak Burcu ile çok iyi anlaşamazlar. Güven ve saygı onlar için çok önemlidir. Ve aile hayatında bu iki kavramın yer almasına özen gösterirler.